Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıldız şehriye salatası yapıyoruz. Bunun için malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı yıldız şehriye, 1 çay bardağı mısır, 1-2 dal yeşil soğan, maydanoz, 1 adet kırmızı biber, dereotu, 3-4 adet kornişon salatalık, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, 1 yemek kaşığı nar ekşisi. Kaynayan suyumuza şehriyelerimizi alıyoruz. 7-8 dakikada haşlıyoruz. Haşlayıp suyunu süzdüğümüz şehriyelerimizi kasemize alıyoruz. Üzerine doğradığımız kornişon salatalığımızı, yeşil soğanımızı, konserve mısırımızı, maydanozumuzu, kapya biberimizi, dereotunu alıp iyice karıştırıyoruz. Zeytinyağını, nar ekşisini ve tuzunu ayarlıyoruz. Kaşığımızla iyice karıştırıyoruz. Yıldız şehriye salatamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.